Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun efendim. Elleriniz dert görmesin. İlk yarışmacımız Defne Hanım'la Sayın Defne Gökmen'le birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyi, çok heyecanlı değilsiniz maşallah.
Başlarda öyleydim de buraya gelince sizin sıcaklığınızla biraz daha iyi oldum.
Aman efendim, çok teşekkür ederim. Ben de rahatladım biraz daha.
Evet.
Çünkü bir sıkıntım var. Böyle bir tekerlemeli bir soru hazırladım.
Hmm.
Sonradan öğrendim ki siz de dolaylı soruları pek sevmiyormuşsunuz. Zıpır soruları severmişsiniz. Vallahi ilaç niyetine bir tane zıpır soru yok. <laughs> Hepsi düz tanımlama soruları. Birkaç tane eski kelime verip işte günümüz Türkçesindeki karşılığını sorduk filan feşmekan. Bir de işte o garip dolaylı sorum var. Elimden gelen yardımı göstereceğim çünkü daha önce kullanmadığım bir tarz bu. Deneme amaçlı sormuştum bu soruyu, size denk gelmişti.
Olsun.
Tekrar ediyorum, elimden gelen yardımı göstereceğim. İsterseniz de hemen başlarız.
Başlayalım.
Hadi gelsin o zaman. Dört harfli tek bir kelime, o da şöyle sorulmuş. İşte bu biraz zıpır mesela, açık hava kanepesi.
Hmm. Bulut.
Kanepenin üzerine oturulur.
Ah.
Bulutun üzerine oturulmaz, ayrıca beş harflidir bulut.
Oturulmaz. Aa, evet. Hmm.
Bu aynen kanepe görevi görüyor fakat açık havada.
Açık havada bir Hmm.
Parklarda, bahçelerde.
Bank.
Banktır o. dört yüz puan kazandırır. Gelsin. Güzel başladık.
Teşekkürler.
Bu soru kolay bir soruydu.
Evet.
Biraz aklınız karıştı ama kolay bir soruydu.
Biraz heyecandan.
Heyecandan dolayı. Hatta bu soruyu bu kadar kolay hazırlamamın sebebi ikinci dört harfli cevabınızın zor bir sorusu var efendim.
Hmm.
Yani gündelik konuşmada pek kullanılan bir kelime değil. O yüzden zor. Gelsin bakalım. Diyor ki yapılmış, gerçekleştirilmiş iş, amel, fiil. Bu anlamlarda bir söz.
Yapılmış arkadaşlar.
Amel de fiil de Arapça kökenlidir. Bu Türkçedir.
Harf alayım.
Buyurun.
Hmm.
Yapılmış, gerçekleştirilmiş iş.
Harf alayım. Hmm.
Amel, fiil. Durduk.
İdam gibi bir şey mi? <laughs> Hiç aklıma gelmiyor.
Türkçe. Yapmak, etmek.
Öf, gelmiyor.
Yapmak, yapım.
Edim.
Edim iki yüz puan değerinde. altı yüz puan. Aman dikkat. Başımıza iş alırız.
Evet.
Tamam mı? Gerekirse harflerin hepsini birden alalım. Sonrasında çünkü kazandığımız puanı da söküp alıyorlar elimizden. Buyurun gelsin efendim. Defne Hanım'ın üçüncü sorusu. Demiş ki eski dilde piyale de denen içki içmek için kullanılan bardak.
Hmm. Kadeh.
Hadi cesaret.
Kare.
Kadeh beş yüz puan değerinde. bin yüz oldu kasa. Yine Türkçe kökenli bir kelime. Türkçe bir kelime. Şöyle sorulmuş efendim. Gelsin görelim. Alfabetik liste, indeks.
İn,
İndeks sözünün Türkçesi. Türkçe kökenlisi.
İndeks. Fihris.
O Türkçe kökenli mi?
Değil.
Hayır değil.
Ee, harf alayım.
Hadi gelsin. Alfabetik liste. Mesela böyle dergilerin, kitapların hani sonunda olur. Bazen de başında olur.
Hmm. İçindekiler kaynakça.
İçindekiler derler.
Harf alayım.
Kaynakça nokta noktası derler.
Ay hiç gelmiyor. Harf alayım.
Buyurun.
Dizin.
Dizin iki yüz puan değerinde bin üç yüz yaptı kasayı. Güzel.
Çok istediğim gibi değil ama. <laughs>
Niye canım? dört soruya cevap verdik. bin üç yüz puandayız. Gayet güzel bir puan. Süre derseniz iki dakika kırk bir saniye. altı harfli cevaplar bittikten sonra iki dakika kalsa bize yeter. Vallahi öyle. Ki ilk altı harfli cevabınız da gayet kolay bir soruya sahip. Buyursun efendim. Pek kullanılmayan bir kelime verdik. Sarmaş da denen, ki ben hiç duymadım, şekil verici saç gereci.
Aa.
Yabancı kökenli bu kelime, Türkçesi için sarmaş kelimesini önermiş Türk Dil Kurumu.
Ay.
Bildiğim kadarıyla hanımlar artık pek kullanmıyor bunu. Eski komedi filmlerinde kaldı galiba.
Bigudi.
Aydın Bey daha iyi bilir tabii ki.
Evet.
Gelsin bakalım öyle miymiş? bin dokuz yüz.
Saç maşası gibi bir şey aklıma geldi ama.
Artık değil mi? Saç maşası kullanılıyor.
<laughs> Maşayla yapıldığı için artık aynen.
Öyle değil mi? Kullanılıyor. Kullanılıyor ama az kullanılıyor. Gelsin bakalım işte o başınıza bela olacağını düşündüğüm soru. Şöyle tekerlemeli bir soru. Benliğini bertaraf edip beğendiğiyle benzeşen berbat.
Oo, merhaba.
Ya.
Harf alayım.
Benliğini bertaraf edip beğendiğiyle benzeşen berbat.
Hiçbir şey Harf alayım.
Yani kendinden vazgeçmiş, sırf beğendiğine benzemek için.
Harf alayım.
Beğendiğine benzemek için kendinden vazgeçmiş.
Evet buldum. Özenti.
üç yüz puan değerinde iki bin iki yüze çıktı kasa.
Evet.
Zordu. Kabul ediyorum efendim. <laughs> Kabul ediyorum. Fakat tutamadım kendimi, bir anda yazı verdim işte. Şimdi ne oldu biliyor musunuz? yedi harfli cevaplara ulaşmadan iki bin puanın üzerine çıkarttınız kasanızı. Yani standartların üzerinde bir başarıyla devam ediyorsunuz maşallah. Süre derseniz bir dakika elli altı saniye. Biraz hızlanırsak hiçbir sıkıntı kalmayacak.
Evet.
Buyurun gelsin bakalım. Tek bir kelime diyor ki uğraşı anlamındaki Arapça kökenli söz.
Harf alayım.
Buyurun. <coughs> Özür dilerim. M harfiyle başlıyor.
Harf alayım.
Durduk.
Meşakkat.
Meşakkat, zorluk demek.
Hmm.
Bu uğraşı derken böyle hani hobi gibi.
Hmm. Meşguliyet.
Çok güzel, doğru yoldayız.
Meşgale.
Meşgale beş yüz puan değerinde. iki bin yedi yüz kasa. Yine eski bir kelimedir efendim. Yanılmıyorsam bu Farsça kökenlidir ama. Gelsin bakalım. Tek bir kelime şöyle sorulmuş. Son yedi harfli cevabın sorusu kalıcı, sonsuza kadar yaşayacak olan anlamında bir söz.
İlel İlelebet. Hmm, çok geldi.
Sonsuza kadar demek ilelebet zaten yedi harfli değil.
Değil, evet. Harf alayım.
Buyurun. Sonsuza kadar yaşayacak olan.
Harf alayım. Yaşayacak.
Kötü yerlerden geldi o harfler.
Harf alayım.
Bir tane daha.
Durduralım.
Yanlış yapıyorsunuz. Keşke bir harf daha alsaydınız. Neyse bir düşünün bakalım.
Kalıcı.
Kalıcı, sonsuza kadar yaşayacak olan.
Kalıcı. Sonsuz.
Atamızın bir sözünde geçer.
Daş gibi bir şeyle bitiyor galiba sonu. Yok.
Atamızın bir sözünde geçer. Cumhuriyetimizden bahsettiği bir söz.
Ha. Hmm. Gelmiyor. Cumhuriyetin.
Türkiye Cumhuriyeti sonsuza kadar yaşayacaktır.
Ay. Kendimden utanıyorum şu anda.
Türkiye Cumhuriyeti ilelebet
Evet. Hmm, payidar kalacaktır.
payidar olacaktır.
Hiç gelmedi.
iki bin üç yüz puana geriletti sizi fakat üzerine iki sekiz, iki dokuz, iki on harfli cevap gelecek. Ve siz efendim yukarıda gösterdiğiniz başarıyı onlarda da gösterip sekiz binlere yaklaşacak bir puanla bitirebilirsiniz. Halen bugünün şampiyonu olabilirsiniz. Moral bozmak yok. Hatta motive etsin sizi. İki kelimeden oluşuyor şu tabir. Bence harf almadan da bilinir. Karartın gözünüzü. Gelsin bakalım. Ahiret anlamında kullanılan bir söz dizisi. İki kelime.
Aa, evet. Harf alayım.
Alalım bir harf. Güzel, kritik bir yerden kritik bir D harfi.
Hmm. Öbür dünya. Öte dünya.
Öte dünya yedi yüz puan kazandırdı. üç bin oldu kasa. Çok güzel oldu. Yayından önce söylemiştim. Şimdi bir daha tekrar edeyim. Bugün efendim bir ortak konumuz var. Nedir o?
Kuşlar.
Kuşlar. Her birinize bir kuşun adını soruyorum. Bu da sizinkisidir. İlginç bir özelliğinden bahsedeceğim. Sonrasında bir ipucu da vereceğim. Kaçırmayın o ipucunu. Gelsin. Diyor ki, yerin manyetik alanındaki değişiklikleri hissederek yönünü kolaylıkla belirleyebilen bir kuş türü. Bu özelliği sayesinde de meslek sahibi olmuştur bu kuş türü.
Hmm. Meslek sahibi.
Evet, insanoğlu ona bir iş vermiştir bu özelliği sayesinde.
Güvercin. Güvercin.
Güvercin sekiz yüz puan değerinde üç bin sekiz yüz oldu kasa.
Yollarını öyle kaybetmezlermiş. Yerin manyetik alanındaki değişiklikleri hissederlermiş efendim. Ek almış bir kelime. İlk dokuz harfli cevabınız buyurun şöyle sorulmuş. Diyor ki herhangi bir so özür dilerim. Herhangi bir sorunda geri alma, değiştirme güvencesiyle satılan ürünleri niteleyen bir söz. Nokta nokta ürün.
Hmm.
Ek almış demiştim.
Harf alayım.
Buyurun.
Harf alayım.
Sonuna bir ek almış, o L harfi ekten.
Hmm. Taahhütlü.
Acaba.
Hmm. Harf alayım.
Bir tane daha.
Durdurayım.
Durdurdular.
Garantili.
Garantili altı yüz puan değerinde. Azıcık korktuk. dört bin dört yüzü bulduk ama.
Biraz moral bozuldu haliyle.
Hiçbir şey olmaz efendim. dört bin dört yüz puandayız. iki bin dokuz yüz daha kazanabilecek durumdayız. Yani ne oluyor? yedi bin üç yüz puana kadar çıkabiliyor kasa. yedi bin üç yüz de fena bir puan değil açıkça söyleyeyim. Buyurun. İki kelimeden oluşuyor. Son dokuz harfli cevabınız bu. Şöyle sorulmuş. Ciddi konuları ele alan hicivle karışık güldürü.
Harf alayım.
Buyurun. İki kelime.
İki kelime. Harf alayım. Harf alayım. Hicivle karışık. Hmm, iki kelime.
Ciddi konuları ele alan, yani gülünmeyecek konuları ele alan güldürüdür bu. Ne bileyim bir felaket, bir ölüm, gülünecek şeyler değildir ama.
Hmm. Kara mizah.
Kara mizah altı yüz puan değerinde. beş bine çıktı kasa. Hadi bakalım bu soruyu hiç harf almadan cevaplamanızı bekliyorum. Öncelikle iki kelimeden oluşuyor.
İki kelime.
Mastarın K harfinin yerinde yerler esiyor. Yani ma m diye bitiyor.
Mema.
Bir söz dizisidir. Gayet de basit bir şekilde açıklamaya çalıştık. bin puan. Doğumundan veya ölümünden sonra bir ay on gün geçme.
Yaşa girme.
Acaba?
Hmm.
Bir ay on gün.
Bir ay on gün. Aa. Aa, kırk. Kırk gün. Kırkı çıkma.
Kırkı çıkma bin puan değerinde. Altı bin oldu kasa. Aynı şekilde iki kelimeden oluşuyor.
Evet.
Yine mame diye bitiyor. Yine böyle garip bir tabirdir. Fakat hepimiz biliriz, yaygın kullanılır. Hızlıca okuyorum çünkü yalnızca altı saniye kaldı.
Evet. Süre azaldı.
İyiyi kötüyü veya kendisine yarayanı yaramayanı ayırt edebilir duruma gelme. Mecazi bir tabir.
Harf alayım.
Harf dediler, durdurdular. Ah, bir tane daha alaydık.
Amen. İyi kötü kendisine yarayanı yaramayanı ayırt edebilme duruma gelme. Ee,
Mecaz var işin içerisinde.
Büyüme, gelişme.
Mecaz var. Aynen o söylediğiniz gibi büyüme, gelişme, artık bir şeyleri fark edebilir hale gelme. İki kelime.
Hmm, erginleşme.
Ama mecaz var, metafor var.
Mecaz. Hmm, keşke bir harf daha alsaymışım, evet.
Yani safken, deneyimsizken bir anda böyle bir şeyleri
Ah, gözü açılma.
maymun gözünü açtı.
Zormuş.
Zordu, kolay değildi. Ne yazık ki de dokuz yüz puana mal oldu efendim. yedi binler, sekiz binlerde hak ettiğimiz şeyler. Fakat önce payidar, sonra gözü açılma. Ne yazık ki bu güzel performansa gölge düşürdü. Canınız sağ olsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Yarıştığım için çok mutlu oldum.
Ben de tanıştığım için çok mutlu oldum. Defne Hanım'a bir alkış verin ne olur. Fransızca kökenli bir kelime.
Plaj.
Efendim?
Plaj.
Miyavlıyor gibi. Öyle değil mi?
Koton. Koton.
Buyurun. beş yüz puan.
Doğrama.
Efendim?
Doğrama.
Bilemiyorum işte ben onu.
Doğrama.
Sizin Ayşegül Hanım'la bir tanışıklığınız var mı?
Hangisi Ayşegül Hanım?
<laughs> Dördüncü yarışmacımız. Bir saattir yanınızda oturan.
Biz çok iyi anlaştık onunla, evet.
Çok iyi anla, tahmin ettim.
Püfür püfür. Harf alabilir miyim?
Harf alalım. Süreyi, süreyi, süreye dik.
Harf alabilir miyim? Harf alabilir miyim? Alayına.
Alayına.
Ben bir süreden sonra hani soruları anlamamaya başladım.
Neden acaba?
Bilmiyorum ki, bir gitti geldi.
Diyor ki, paravan mı?
Açılsın paramı.
Açılsın paravan sene.
Patronum beni işten atmazsa bir sene.
İzinsiz filan mı geldiniz buraya?
Hayır, izin aldım. Ee, müdürüme ve kuzusuna çok selam yolluyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Efendim ağır konuğumuz Orhan Bey'le birlikteyiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tanışma faslında da bahsettiler efendim. Kendisi otuz sekiz yıllık hukukçu, altmış yıllık sinemacıdır. Öyle değil mi?
Sinema seyircisiyim. otuz yıllık da sinemacıyım.
Yazarısınız.
Evet.
Maşallah. Çok güzel vallahi. Kitaplar yazdınız. Hatta ikincisi de geliyor değil mi?
Bir tane. Şimdi ilk kitabın ikinci baskısını hazırlıyorum. Onun dışında beş veya altı kitabın da hazırlığını yapıyorum.
Sizinki ama böyle eleştirel yazılar değil. Daha çok böyle hani
Derleme yazıları, eleştirel yazılarım da var.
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 Çok güzel. Bunları peki bu internet sitesinde mi halihazırda yayınlıyorsunuz?
Şimdi bir tanesi bir sitede yayınlanıyor, bir de Edebiyat Dergisi'nde yayınlanıyor.
Çok güzel. Bundan sonra takipçiniziz efendim. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Eşiniz hanımefendi zannediyorum sizi göndermiş buraya.
Evet.
Ki başarılı bulmuş ekran başında izlerken.
Vallahi birlikte yarışıyoruz. Benim cevap vermeme içerliyor. İşaretle bilip bilmediğimi belirtmemi istiyor.
Hı hı.
Kendisi veriyor. Bazen uyuşuyoruz, bazen uyuşamıyoruz.
Genellikle galiba siz kazanıyorsunuz ama. Sizi susturup işaretle söyle dediğine göre.
Bir Fakat o da verdiği cevap doğru cevap veriyor genellikle.
Çok güzel. O zaman efendim açık davetimdir. Hanımefendi de arzu ederlerse buyurun gelsin bir de menbaında tadına baksın kelime oyununun.
<laughs> Teşekkür ederim Sami Söyle.
İnşallah bugün ki başarınız kendisini de şevklendirecek.
İnşallah.
Başlayalım mı?
Buyurun.
Hadi Orhan Bey'in ilk sorusu gelsin. Elbette dört harfli bir cevap. Diyor ki süs iğnesi genellikle kadınlar kullanır.
Harf alayım.
Bir harf alalım. Fransızca kökenli bir adı var. Süs iğnesi.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha.
Kroş.
Kroş.
Broş.
Unutmayın. Bu, broş cevabı iki yüz puan kazandıracak size.
Broş.
İşte o kadar. Şimdi şu Defne Hanım'a sorduğum kadeh piyale sorusu gibi. Artık unutulmuş olan bir kelimeyi veriyorum. Yanına küçük bir açıklama yapıyorum. O da sizi doğru cevaba götürüyor. Buyurun gelsin efendim. İkinci dört harfli sorumuz. Eski dilde daye de denen çocuk bakıcısı.
Dadı.
Dadı dört yüz puan değerinde altı yüze çıktı kasa. Şahane. Şimdi bir harf alırsak efendim çok rahatlıkla cevaplarız bu soruyu. Belli mi olur? Belki o harfe de ihtiyaç duymayacaksınız. Görelim bakalım. İlk beş harfli cevabın sorusu. Orta Asya'da yaşayan Türk soyundan gelen bir halk ve bu halktan olan kimse.
Bir harf alayım.
En güzeli.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha. Ö harfiyle başlıyor.
Bir harf daha alayım.
Hadi bir tane daha.
Özbek.
Özbek iki yüz puan değerinde sekiz yüz puana çıktı kasamız. Güzel oldu. Hem de çok güzel oldu. Beş harflidir, tek bir kelimedir. Buyurun şöyle sorulmuştur. İrade ve yargıları aşan güçlü coşku, ihtiras sözünün Türkçe kökenli karşılığı aslına bakarsanız.
Harf alayım. Tutku.
Tutku dört yüz puan değerinde, bin iki yüz oldu kasa. Çok güzel gidiyoruz. Yine çok güzel bir başlangıç. dört soruda bin iki yüz puan efendim. Şimdi altı harfli cevaplara ulaştınız. Güvercini sormuştuk Defne Hanım'a. Sizin de şansınıza şu kuşcağız düştü. Gelsin bakalım. Adı şen, neşeli, hayat dolu anlamlarında kullanılan bir tür ötücü kuş.
Harf alayım.
Böyle göğsü turuncudur, sırtı gridir, gagası kısadır.
Harf alayım.
Şen, neşeli, hayat dolu anlamında bir kelimedir aynı zamanda adı.
Harf alayım. Harf alayım.
Şen, neşeli, hayat dolu. Şen kuş.
Harf alayım.
Harf alayım.
Ah, sonuncuyu da aldık. Şakrak. Şakrak kuşu duymuşmuştu.
Duymamış.
Duymadınız değil mi efendim? Hayırlısı olsun bakalım. Buradan puan kazanamadık ama toparlarız. Altı harfli tek bir kelime. Şöyle sorulmuş. Dünya dışı yaşam formu. Basit düşünün.
Harf alayım.
Gelsin. U harfi.
Harf alayım.
Bilim kurgu filmlerinde filan hep öyle derler. Dünya dışı yaşam formu. Daha basiti var.
U- uzayda.
Uzayda evet. Ama biz kendisine ne diyoruz?
Uzay. Uzaylı.
Uzaylı. dört yüz puan değerinde bin altı yüz oldu kasa. Bir hukukçu olarak çok rahat bir şekilde cevaplayacağınız bir soru. Yukarıdakiler biraz efendim kafa karıştırabilecek yapıdaydı. Fakat bu net bir tanımlama ve sizi yarışmanın tam ortasına taşıyacak. Tek bir kelimedir, şöyle sorulmuştur. Buyursun gelsin. Demiş ki kanun yoluyla hürriyetinden alıkonularak bir yere kapatılmış kişi.
Mahkum.
Altı harfli mak tutuklu yedi harfli ve yedi yüz puan birden kazandırır.
Tutuklu.
iki bin üç yüz olur kasa. Toparladık işte. İkinci yedi harfli cevapta ilki kadar kolay ve tek bir kelimeden oluşuyor. Buyursun gelsin efendim. Daha da kısa bir soru bu. Ücret ödeyen kişi.
İşveren.
Ücret ödeyen kişi evet. Aslına bakarsan o maaş ödeyen kişi.
Patron.
Yanlış yoldasınız. Şimdi ben işveren değilim, patron değilim ama ücret ödüyorum.
Muhasip.
Ücret ödüyoruz, hepimiz ödüyoruz. Yani patron olmasak da, işveren olmasak da gidiyoruz bir yerde bir yemek yiyoruz, ücreti ödüyoruz. Kıyafet alıyoruz, ücretini ödüyoruz. Yani biz neyiz?
Alıcı.
Biz her zaman haklıyız.
Pardon.
Aman ne olursunuz Orhan Bey, basit bir şey. Kıyafet alıyoruz, yemek. Müşteri, tüh, bin altı yüz puana geriletti bizi. Hadi bakalım. beş bin beş yüz puan almıştı Defne Hanım. Halen beş bin beş yüzü geçebilecek durumdayız. Asılalım efendim. İki kelimeden oluşuyor. Derideki ince, zayıf ve sarı renkli ipliksi uzantılara halk ağzında verilen ad.
Harf alayım. Harf alayım.
İki kelime. Derideki ince, zayıf, sarı renkli uzantılar.
Sonunu buldum da başını. <laughs> Harf alayım.
Buyurun gelsin. Heh, başından geldi. Bir şeye benzetmişler onları.
Hava tüyü.
Hava tüyü mü? Hani böyle ilk ergenlik yıllarında Terler ya bıyıklar.
Anladım.
Bir harf daha.
Bir harf daha.
Buyurun. Ha, güzel.
Ayva tüyü.
A iva tüyü dört yüz puan değerinde. Şu anda altı bin altı yüz puana çıkabilecek durumdayız efendim. Buyurun gelsin ikinci sekiz harfli cevap tek bir kelimeden oluşuyor. Görelim. Demiş ki düşünce ve davranışları için birbirini tutmamak, birbirine ters düşmek, tutarsız olmak anlamında bir söz. Düşünce ve davranışlar için, özür dilerim yanlış okudum orayı. Paradoks. Harf alalım mı?
Harf alayım.
Buyurun efendim. Çok güzel. Ç harfiyle başlıyor, mastarla bitiyor.
Çelişmek.
Çelişmek yedi yüz puan kazandırıyor. iki bin yedi yüze çıktı kasa. Halen bir dakika iki saniyemiz var ve geriye dört tane soru kaldı. Şimdi efendim bir mesleki unvan. Bir meslek erbabının unvanı. Ve bunun kelime anlamını verdik. Arapça kökenli bir kelime olduğu için de rahatlıkla cevaplayacağınızı düşünüyorum, açıkça söyleyeyim. Bir dokuz yüz puan gelir gibi geliyor bana. Baktık ki sıkıntı var, harfimizi alırız. Buyurun gelsin bakalım. Kelime anlamı yüklenici, iş yapacağını taahhüt eden, müteahhit.
Müteahhit.
Buyurun bir dokuz yüz.
Müteahhit.
Müteahhit.
Doğrusu bu.
Okurken E ve A birbirine kaynaştığı için müteahhit diye söylüyoruz. Müteahhittir. Dokuz harflidir, tek bir kelimedir. Bu seferki Türkçe kökenlidir. Gelsin efendim. Müteahhitten de daha kolaydır. İçin için öfkelenmek, kırılmak, alınmak.
Daralmak. Gücenmek.
Sığmaz, sığmaz. İçin için. Onun altını bir çizeyim. Aynı kök çünkü, aynı kök.
Dargınlık.
Yapmayınız. İçin içinle aynı kök. Sana biraz darıldım.
Kırılmak.
Kırılmayı biz vermişiz. İçin içinin altını çizdim çünkü aynı kök. Öfkelendim ama dışarıya yansıtmadım. İçerledim. iki bin yedi yüz kaçırdık treni ne yazık ki. Ancak dört bin yedi yüze çıkarabiliriz. Buyurun efendim, son soruları keyifle cevaplayalım. on harfli aslında iki kelime fakat birleşik yazılıyor. Bağlaç olarak kullanılıyor. Açıklaması da şudur. Diyor ki ancak ne var ki anlamlarında kullanılan bir bağlaç.
Harf alayım.
Buyurun.
Harf alayım.
Bir tane daha. Güzel, ilk harfi. Aslında iki kelime ama birleşik yazılıyor.
Harf alayım.
Hani böyle bir şeyi açıklarız açıklarız da ne var ki öyle olmadı deriz ya. Orada kullanılan kelime.
Harf alayım.
Bir tane daha.
Harf alayım.
Bir tane daha gelsin. Ha?
Genel geçer.
Genel geçer iki kelime. Yok, o da birleşik kelimedir ama bu o değil. Bir harf daha mı?
Harf alayım.
Buyurun efendim. İ harfi. Durduk. Ne var ki anlamında kullandığımız bir bağlaç. Konuşmayı bağlamak için kullanırız.
Gel gelelim.
Gel gelelim dört yüz puan kazandırdı. Çok harf aldık. Ama gel gelelim dört yüz puanı kazandık. İki kelimeden oluşmakta. Son soru son cevap efendim. Rahatça cevaplayacağınızı düşünüyorum. Hadi bakalım. Demiş ki geçici bir süre ile işten uzaklaştırmak. İki kelime.
El çektirme.
El çektirmek değil. Hani birisini
Geri çekme.
geri çekmek de değil. Şöyle boşa. Sen şöyle ah, geniş geniş dolaş.
Açığa alma.
dört bin yüz puana çıkartıyor kasayı. Çok sağ olun. Hemen mi gideceksiniz Orhan Bey? Ben o alkışı beğenmedim. Bir alkış daha isteyeceğim. Azıcık yorayım sizi.